Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Direkt tarifime geçmek istiyorum. Bugün ben hangi tarifle karşınıza geldim? Makarna pizza yapacağım. Gerçekten de daha önce ben de hiç denememiştim ve yememiştim. Gerçekten de o kadar çok hoşuma gitti ki hayran kalacaksınız. Normal pizzayı unutacaksınız bu tariften sonra. Fazla uzatmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi tenceremin içine suyumu aldım ve şöyle altını hemen açıyorum. Suyumu kaynamaya bırakıyorum. Çünkü makarnamızı haşlamamız lazım önce. Evet, suyumuz kaynadı. Makarnamızı ilave edebiliriz. Evet, makarnamızı hemen şöyle göstereyim. Bu makarnadan olacak. Diğer böyle küçük makarnalardan olmayacak. Böyle büyük olacak makarnamız. Buna dikkat ederseniz iyi olur. Hemen şöyle bu büyük makarnalardan olacak. Evet, böyle yarım yemek kaşığı kadar da tuzumu ilave ediyorum. Şimdi makarnamız güzelce pişsin. Evet, makarnam pişti. Hemen şöyle göstereyim. Şimdi süzeyime alıp suyunu süzdüreceğim. Evet, makarnamın suyunu süzdürdüm. Hemen soğusun. Ondan sonra çöp şişlerimize dizmeye başlayacağız. Evet, makarnam soğudu. Hemen dilerseniz çöp şişlerimize dizelim. Makarnamın miktarı bir paketti bilginize. Evet, gördüğünüz gibi bütün makarnalarımı bu şekilde dizeceğim. Hemen böyle gördüğünüz gibi yağlı kağıt serdim tepsimin içine. Kaymasın diye kenarlarına yağ sürdüm ki yağlı kağıdım yapışsın diye bilginize. Gerçekten de hiçbir şekilde yağlı kağıdımız kaymıyor böyle yaparsanız. Evet, şimdi ben bütün makarnalarımı çöp şişlerime dizeyim. Evet, gördüğünüz gibi çöp şişlerime dizdim makarnalarımı. Evet, buradaki makarnalarımı da başka bir tepsiye alıp pişireceğim. Şimdi sosumuzu yapmaya başlayalım. Evet, sosumuz için gerekli bütün malzemelerim burada. Dilerseniz sırasıyla hepsini sizlere sayayım. Burada böyle bir yemek kaşığı biber salçam var.
Böyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağım var. Hemen sıvı yağımı da ilave ediyorum. Böyle salçamı açmak için bir yemek kaşığı kadar suyum var. Hemen suyumu da ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kekiğim var. Hemen kekiğimi de ilave ediyorum. Burada böyle ketçabım var. Bir yemek kaşığı kadar da ketçap ilave ediyorum. Ve böyle güzelce karıştırıyorum. Pürüzsüz hale gelinceye kadar sosumu. Biber salçası sevmiyorsanız domates salçası da kullanabilirsiniz. Evet, tamam, yeterli. Hemen böyle bir fırça yardımıyla makarnalarımın üstüne sosumu sürüyorum. Evet, bütün makarnalarıma sosumdan böyle süreceğim sizlere gösterdiğim gibi bilginize. Evet, böyle gördüğünüz gibi makarnalarımın sosunu sürdüm. Hemen böyle burada dört yüz gram kadar kaşarım vardı, rendeledim. Burada da böyle sucuğum vardı. Hemen şöyle minik minik doğradım. Dilerseniz hemen kaşarımızdan ilave edelim. Gerçekten de o kadar güzel bir tarif ki yani her hafta yapmak isteyeceksiniz, abartısız.
Böyle kaşarımızı bol bol katalım. Daha güzel oluyor. Evet, şimdi sucuğumuzdan da ilave edebiliriz. Evet, böyle sucuklarımızı da kaşarımızın üstüne dizeceğiz. Evet, şöyle hemen göstereyim, bakar mısınız? Şimdi fırınımı alt üst fan ayarlı iki yüz dereceye ayarlayacağım. Önce on dakika ısındıktan sonra makarna pizzalarımı katıp pişireceğim. otuz otuz beş dakikada pişer benim fırınımda büyük bir ihtimal. Sizler kendi fırınınıza göre ayarlarsanız daha güzel sonuçlar alırsınız. Her zaman belirtiyorum. Bugün de belirtmek istedim. Şimdi fırınımı ayarlayayım, ısınsın. Ondan sonra pizzalarımı içine katıp pişireceğim. Evet, daha yeni fırından aldım. Hemen sıcak. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız kaşarı nasıl erimiş? Evet, diğeri de hala fırında pişiyor. Bugünkü tarifim de buraya kadardı. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olup bildirimlerinizi açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.